Anne, sandviçim hazır mı?
Şimdi hazır oluyor.
Niye kahvaltı yapmıyorsun? Sana daha kaç kez kahvaltı çok önemli diyeceğim.
Ama anne daha acıkmadım ki.
Hadi kızım, ben arabadayım. Biraz acele et, hadi geç kalmayalım.
Güle güle.
Dikkat et.
Hadi.
Önüne bak, geç kalacağım.
Anne, bu arada okuldan sonra ders çalışmak için harimlere gideceğim.
Söylemeyi unuttum, ben de geç geleceğim.
Tamam.
Bu akşam sendika toplantımız var.
Evet.
Ofisten çıkınca doğrudan oraya gideceğim.
Sendikacılar niye sizi rahat bırakmıyor?
Hadi gidiyorum.
Sameen, çok geç kalma.
Tamam anne, akşam olmadan gelirim.
Allah'a şükür.
Anne, benim hemen çıkmam lazım.
Bekle bekle. Dön bana bakayım. Sana dön dedim. Sen yine ruj mu sürdün? Bilmiyor musun babam buna izin vermiyor.
Ne olmuş yani? Üniversitedeki her kız böyle giyiniyor anne. Ama yasaklar sadece benim için. Ruj sürme, şalını tak, erken gel. Biliyor musun? Bazen kendimi robot gibi hissediyorum. Ne kumandam da sizin elinizde.
Eğer uslu, itaatkar bir evlat olsaydın biz de korkmazdık. Git sil şunu. Şükret ki baban seni üniversiteye gönderiyor. Ve eğer böyle yapmaya devam edersen seni evde oturtacak.
Sürekli aynı masalları dinliyorum. Öncekiler geçti gitti, bu da geçer. Ha?
Sil şunu dedim. Babana söyletme. Şalını da güzel bağla. Git.
Geldim. Gidelim baba.
Bekle.
Geldim.
Niye hep geç kalıyorsun?
Tamam,
Geldim işte,
Hep seni bekliyoruz.
gidiyoruz.
söylenme.
Kemerini bağla.
Biraz erken çık artık.
Söylenme lütfen.
Geç kalıyoruz.
Kaç kez söyleyeceğim baba, senin işlerinle hiç ilgilenmiyorum. Ben yurt dışına gideceğim.
Yurt dışında yabancıların kirli tabaklarını yıkayacaksın. Ya da pompacılık mı yapacaksın?
Neyse ki taksi süreceğimi ya da tuvalet temizleyeceğimi söylemedin. Şimdilik okumaya gidiyorum.
Bir şeyler yapmak isteyen bunu kendi ülkesinde kalarak da başarabilir. Bunun en büyük örneği karşında duruyor.
Tamam o zaman. Asfand abimi çağır ve o seninle çalışsın, olur mu?
Asfand mı? Asfand kendi hayatını kurdu. Üniversitede derece yaptı. Hemen güzel bir iş buldu. İşine odaklandı. Kendini ispat etti. Ya sen? Tek yaptığın aylak aylak dolanmak. Senin bu laubali tavırlarından hoşlanmıyorum. Yurt dışıymış.
Baba boş ver. Niye sabah sabah abimin üstüne gidiyorsun? Hem daha okulu bitmedi bile.
Sen çok konuşma. Önce kendi okulunu bitir. Hem nasıl gidecek yurt dışına? Ben mi göndereceğim? Yurt dışı pahalı iştir. Öyle kafasına esen gidemez. Ve sen yarından itibaren okul çıkışı ofise geleceksin. Hem de her gün.
Baba...
Abi dur. Abi kızmasana, babam doğru söylüyor. Hem baksana yurt dışında burada olmayan ne var? Niye gideceksin? Babam sponsor olmazsa ne yapacaksın? Söyler misin bana?
Boş boş konuşma. <clears throat> Ne ima ediyorsun ha? Ne sanıyorsun? Babam para vermezse gidemez miyim yani ha? Bir saniye. <laughs> Sponsor demek. Alo canım.
Dostum, aranızda mıknatıs mı var?
Doğru söylüyor. Yani kantine, kütüphaneye, nereye gitsen geliyor. Bölümü ne?
Bilmiyorum.
Öğrensene, yanına gidip konuş.
İstemiyorum, tamam mı?
Hı? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun burada? Derse niye girmedin sen?
Çünkü onun dersi boş.
Biliyor musun, bir gün kendinle birlikte beni de rezil edeceksin. Çabuk kalk şuradan. Yoksa seni sürükleyerek çıkarırım.
Dur bir dakika. Belki bugün benimle konuşur. Hadi biraz bekleyelim.
Baksana şuna. Böyle olmayacak. Kalk hadi. Hadi gidiyoruz.
Bekle.
Hadi.
Bekle, çayımı alayım bari.
Çantanı da al. Çabuk.
Ah, tamam. Çok kötüsün. Bazen seni öldüresim geliyor.
Davranışların yüzünden asıl ben seni öldürmeliyim.
Ha, nişanlısın ya, böyle konuşursun tabii.
Olamaz. Senin yüzünden unuttum. Aramam lazımdı.
Kimi? Şikarpurlu nişanlını mı?
Şimdiye kadar gelmeliydi.
Arasana, hemen açar. Hı? Bak, işte geldi Şikarpurlu.
Ben de tam seni arayacaktım.
Bak sana kaç kez söyledim. Ben arayana kadar dışarı çıkma dedim. Ama sen çoktan çıkmışsın bile. İnsanlar görecek. Hoş mu sence?
Ben de tam seni arayıp bugün beni alma diyecektim.
Niye?
Çünkü harimlere gideceğiz. Ders çalışacağız. Benim onun notlarına ihtiyacım var.
Önceden söyleseydin ya bunu.
Üzgünüm, unutmuşum.
Sorun değil. Nasıl gideceksiniz?
Hı? Taksiyle. Motosikletine sığamayız değil mi?
Evet, doğru. Sameen?
Taksi!
Peki seni ne zaman almamı istersin?
Hayır hayır, hiç gerek yok. Sen işini aksatma lütfen.
Hayır, aksatmam.
Sameen hadi, taksi geldi, bekletmeyelim. Arif hadi görüşürüz. Hoşça kal. Hadi biraz acele et hadi.
Sen beni merak etme, eve giderim.
Hadi yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.